Masonlar, efendim, Lionslar, Rotary'ler, herkes çalışıyor. Hepsinin arkasında Siyonizm var. Siyonizm Hristiyanlığı da bozdu. Kaça böldü, çevirdi. Hristiyanları birbirine savaştırdı. Ondan sonra şimdi İslam'ı, Müslümanları zaten iç savaşlarla, dış savaşlarla perişan ediyor. Ama itikadi yönden iman meselelerinde bu zamanki kadar hiçbir efendim veri elde edememişlerdi bunlar. İşgal ediyorlardı, iç savaş çıkarıyorlardı. Müslümanlar birbirine haset fesat oluyordu. Birisi yönetime geçiyor, öbürünü deviriyor, o onu öldürüyor, o onu asıyor. Bu çok oldu İslam aleminde. bin dört yüz senedir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den beri, Hazreti Osman Efendimiz şehit edildiğinden beri kan durmadı yani. Kan durmadı. Zaten Allah-u Teala da kanın duracağına söz vermedi.